Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda silah modunu göstereceğim. Şimdi böyle bir polis tabancası var. Böyle bir var. Böyle bir Uzi var. Böyle bir mini var. Böyle de bir pompalı var dedim. Böyle bir dürbünlü bir şey var. Dürbünü çok az yaklaştırıyor. Bunda böyle dürbünü var. Dürbünlerde şöyle çömelerek açarsınız. Bu da bomba silahı. Ne atarsanız yok oluyor. Yok oldu. Bu da lazerli bir şey. Lazerliğini çok severim. Lazeriyle her tarafı görüyor. Bir de bu dürbün yok. Bu da dürbünlü olduğu için yaklaştırır. İstediğinize bakarsınız. Neyse şimdi hemen diğer silahları da göstereyim. Gece silahı. Dur, gece silahı nerede? Burada. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Heh, en iyi silahlardan bir tanesi. Alev makinesi. Bunlar da arkadaşlar mermileri. İsmine bakarak öğrenebilirsiniz. Bu da alev makinesi. Şöyle. Şu da böyle. Böyle. Bu da dürbün, dedemin dürbünü. Eski toprakta. Bu da taramalı bir tane. Değişik bir. Bu da gece silah. Bu da bayağı çok güzel yani. En sevdiğim silahlardan bir tanesi. Şimdi bu domuzu öldürmeyeceğim. Haram çünkü. Haram. Neyse video bu kadardı. Görüş ya da yok. Neyse ya. Şu AK-47'yi de göstereyim. Böyle. Bu da dedemin zamanındaki. Bu da dedemin zamanındaki AK-47. Bakayım lan. Yok anca 2 dakika olmuş. O yüzden 3 dakika göstereyim yani size. O kadar da kısa video olursa kimse izlemez. Biliyorum ben. Çok iyi. Alev makinesi çok iyi ya. Ben bayılıyorum. Ses çok kötü. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Bu modu da Mod Addons'tan indirebilirsiniz.